İlk bölümümüzde, evrenin doğuşundan Homo sapiens'in sahneye çıkışına kadar insanlığın varoluş serüvenini inceledik. Bu serinin ikinci bölümünde, Japon ırkının binlerce yıl öncesine uzanan kökenlerine yolculuk yapacağız.
Onlar kimdi? Nereden geldiler? Japon ırkı nasıl oluştu? Nasıl oldu da bugün dünyanın teknoloji devlerinden biri haline geldiler? Uzak Doğu'nun sisli kıyılarında, dağların gölgesinde doğayla iç içe bir halk yaşıyordu. Zamanın ağır aktığı, toprağın konuştuğu bir çağ, bu binlerce yıl öncesine, insanlık tarihinin ilk çömleklerine uzanan bir yolculuktu. Adı Jomon. Sözsüz bir medeniyetin sabırla işlenmiş izleriydi onlar. Ve Japonya'nın binlerce yıllık teknolojik evrimini başlatan ilk kıvılcımdı. Onlar, zamanın bile hatırlamakta zorlandığı bir çağda geldiler. Ne adları vardı, ne de yazılı bir dilleri. Arkalarında yazılı bir tarih değil, toprağa kazınmış bir yaşam bıraktılar. Yavaşça yükselen duman, taş aletlerin sesi ve çamurdan şekillenen ilk çömlekler, bunlar Jomon halkının sesiydi. Jomonlar on dört bin yıl önce Japonya adalarına ulaştı. O zamanlar buzul çağının etkisiyle Japon adaları Kore kıyılarına dayanıyordu. Buzullarda yürüdüler, hayvanların izini sürdüler, balıkları izlediler. Sibirya'dan, Mançurya'dan, Kore kıyılarından, kimileri ise daha da güneyden, eski bir adalar zincirinden ilkel kanolarıyla Japonya'ya ulaştılar. Buzlar eridikçe karayolları suyla kapandı. Japonya bir kez daha ada oldu ve Jomonlar orada kaldı. Yeni bir hayata, yeni bir kimliğe adım attılar. Onlar artık adanın ilk sahipleriydi. Yüzyıllar geçti. Jomonlar ormanla, taşla, rüzgarla bir bütün oldular. Ama denizin ötesinde başka bir dünya şekilleniyordu. Ve o dünya bir gün kapıyı çaldı. Yaklaşık iki bin üç yüz yıl öncesiydi. Yeni bir halk Japonya'nın batı kıyılarına ulaşmaya başladı. Onlara bugün Yayoi diyoruz. Geldikleri yer muhtemelen Kore Yarımadası ve Çin'in doğu bölgeleriydi. Yanlarında taş değil tohum taşıyorlardı. Yayoi halkı tarımı biliyordu. Özellikle pirinç yetiştiriciliğini metal aletler kullanıyorlardı. Evlerini daha düzenli kuruyorlardı. Toplulukları büyüktü. İş bölümü gelişmişti. Bu Japonya için yepyeni bir başlangıçtı. Jomonlar ve Yayoi halkı bir süre aynı toprakları paylaştı. Zamanla bu iki dünya birbirine karıştı. Aralarında savaşlar da oldu, evlilikler de.
Japonya'da farklı topluluklar zamanla birleşti ve güçlü bir grup öne çıktı. Yamato halkı. Bu grup, Japonya'nın ilk merkezi yönetimini kurdu. Yaklaşık bin beş yüz yıl önce günümüz imparatorluk ailesinin temelleri bu dönemde atıldı. O zamandan beri Japonya'da imparatorluk sistemi varlığını sürdürüyor. Yamato halkı hem Yayoi göçmenlerinden hem de adanın eski halkı olan Jomonlardan oluşuyordu. Yani bugünkü Japon halkının kökeni bu iki topluluğun birleşiminden geldi. İlk büyük mezarlar, yani kofunlar da bu dönemde yapıldı. Bu mezarlar hem siyasi gücün hem de toplumsal değişimin simgesiydi. Modern genetik araştırmalar, Japon halkının yüzde altmış altısının Doğu Asya, yüzde yirmi birinin Kuzeydoğu Asya, yüzde on ikisinin ise Jomon kökenli olduğunu gösteriyor. Bu oranlar tarihin sessiz tanıkları. Japon halkı, zamanın ötesinden gelen bir mirasın taşıyıcısı. Genetik, tarih ve kültür bu halkın hikayesini birlikte yazdı. Japon ırkı bir kimliğin evrimidir. Zamanla imparatorların yerini askeri liderler yani şogunlar aldı. Samuraylar, onur ve bağlılıkla hareket eden savaşçılardı. Yüzyıllar boyunca Japonya'da söz sahibi olanlar işte onlardı. bin altı yüzlü yıllarda Tokugawa ailesi öne çıktı ve yönetimi eline aldı. Bu dönem Edo dönemi olarak da bilinir. Japonya dış dünyaya kapılarını kapattı. Yaklaşık iki yüz elli yıl boyunca sadece kendi içinde yaşadı. Bu uzun barış döneminde kültür, sanat ve gelenekler çok gelişti. Samurayların kılıcı kadar fırçaları da değerliydi. bin sekiz yüzlü yılların sonunda işler değişti. Amerikan gemileri Japon limanlarına geldi ve Japonya dünyaya açılmak zorunda kaldı. Sonrasında Tokugawa ailesinin yönetimi sona erdi. İmparatorluk geri geldi. Bu döneme Meiji Restorasyonu denir. Japonya çok hızlı bir şekilde sanayileşti. Batı teknolojisiyle Japon disiplini birleşti. Modern Japonya'nın temelleri burada atıldı. yirminci yüzyılda Japonya askeri olarak büyümeye başladı. Çin ve Asya'da birçok yere saldırılar düzenledi. Sonunda İkinci Dünya Savaşı'na katıldı ama bu politika onları büyük bir felakete sürükledi. Yıl bin dokuz yüz kırk beşe geldiğinde Japon halkı büyük bir felaket yaşadı. Hiroşima ve Nagasaki'ye atom bombaları atıldı. Yüz binlerce insan hayatını kaybetti.
Japon halkı için bu, tarihin en acı dönemi oldu. Savaşın ardından Japonya çok zor bir döneme girdi ama halkı vazgeçmedi. Azimleriyle, çalışkanlıklarıyla ülkeyi yeniden kurdular. Kısa sürede dünyada ekonomi devi haline geldiler. Otomobil, elektronik ve teknoloji alanında dünya lideri oldular. Made in Japan etiketini kaliteyle eş anlamlı haline getirdiler. Bugün Japonya hem geçmişine bağlı hem de geleceğe açık bir ülke. Geleneklerini yaşatırken teknolojide de öncü olmayı sürdürüyor. Anime, oyun sektörü ve tarihi kültürü tüm dünyaya yayılıyor. Ama aynı zamanda sadelik, saygı ve doğayla uyum gibi değerlerini hiç kaybetmiyor. Jomon çömleklerinden uzay teknolojisine, samuraylardan bilim insanlarına, Japon halkı binlerce yıl süren bir yolculuğun taşıyıcısı oldular. Köklerinden kopmadan her döneme uyum sağladılar. Japon ırkı sadece bir soydan değil, binlerce yıl süren kültürden doğdu. Bu onların gerçek gücü.